Bu kelebekle katır kuyruğu bitkisinin üstünde karşılaşabilirsiniz. Küçük bir kelebek, benekli küçük bir kelebek. Bakın burada bir tane kurt tırtıl geldi, onu bitki zannetti, dokundu <laughs> ve tekrar geriye gitti. Geriye gitti. Bitki olmadığını anladım. Şimdi bu kelebeğin başka özel bir durumundan bahsedeceğim size. size. Bir tane yalancı karadul. İzmir'de hava sıcaklığı kırk derecelere dayandı. Artık sokaklarda logarlardan hamam böceklerini görebiliyoruz. Bahçeye giren hamam böceklerini de kediler bir şekilde sıkıştırıyor ve etkisiz hale getiriyor. Bir tanesini yakaladım ve yalancı karaduluma verdim. Uzun zamandır yemek yemediği için abdomeni tamamen küçülmüş ve çift yumurta kozası bırakmış bir dişi, dişi bu. Burada karadulun ne kadar etkili bir avcı ol-, olduğunu görmeye çalıştım. Ağının ne kadar dayanıklı bir ağ olduğu da ortaya çıktı. Hamam böcekleri çok güçlü hayvanlardır. Normalde ben Agalena örümceğine verdiğimde Agalena örümceğinin ağını paramparça etmişti. Ha, bu arada Agalena örümceklerinin ağları yapışkan değildir. Hiçbir şekilde yapışmaz. Çarşaf gibidir, çok gösterişlidir ama yapışkan değildir. Steatoda yani yalancı karadulların ağının ise ne kadar etkili olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Hamam böceği bacağını kaptırdı ağa ve koparamıyor, yırtamıyor. Örümcek ise arada hamleler yaparak böceği eklemlerinden ısırıyor. Bakın geliyor işte şu anda, evet, ekleminden ısırıyor, zehiri enjekte ediyor. Hiç kendini riske atmıyor. Bir iki yerinden ısırıyor bacağının. Bakın eklemine gitti. İki ekleminden ısırdı ve tekrar kendi köşesine çekildi. Bu zehirli örümceklerin çoğunda olan davranışlardır. Eros'ta da aynı tarz bir davranış var. Isırır, uzaklaşır. Hatta Eros'larda çok daha etkilidir bu. Bakın yine geliyor belli periyotlarla geliyor.
Isırıyor, bakın boynuna moynuna gitmiyor. Yani kafasından ısırayım, gövdesinden ısırayım falan değil. Eklemlerini kolluyor. Ekleminden bakın şu anda baya baya belirgin. Tabii ben bunu sekiz kat hızlandırdım şu anda. Yani daha uzun. Şu andaki ısırığını sekiz kat daha uzun olarak düşünebilirsiniz. Ekleminden zehiri verdi. Ve sonra gidiyor. Beklemeye çekiliyor. Tipik yalancı karadul davranış veya zehirli örümceklerin çoğunda gördüğümüz davranış. Hamam böcekleri, özellikle bu tür hamam böcekleri her türlü zemine, camda dahi e, koşturma oynuyor. O derece yetenekli bir hayvan. Şu anda hava sıcaklığının çok yüksek derecelerde mevsim normallerin üstünde seyretmesinden dolayı yollarda <laughs> ben karşıdan karşıya koşturan hamam böcekleri görüyorum. Evlerde lavabo deliklerinden falan da çıkıyor artık yavaş yavaş. İşte e, kedilerin <laughs> bence en önemli özelliklerinden, yararlı olarak gördüğüm özelliklerinden bir tanesi bu. Bahçeye bunlardan bir tane sokmuyor. Geleni yakalıyor, etkisiz hale getiriyor, bırakıyor. Refleksel olarak yapıyor onu. Yemiyor. Bunlar çok hızlı bir şekilde koştukları için hemen hamle yapıyor, yakalıyor, etkisiz hale getiriyor. Canlı aslında yoruyor hayvanı. Patileriyle oynarken yoruyor ve bırakıyor. Bazılarını tırnaklarıyla battığı zaman öldükleri de oluyor. Ama çoğunlukla ben baktığımda diri oluyorlar ama yaralı oluyorlar. <laughs> Hemen devreye karıncalar giriyor ve karıncalar son darbeyi vuruyor. Karıncalar resmen böceği paramparça lime lime parçalıyor ve taşıyorlar. Hiçbir şey bırakmıyorlar. Kedilerle karıncaların böyle bir ortak yaşamı gibi bir durum oluştu bizim bahçede. Daha önceki yıllarda çekimini yaptım. Yine kedilerin yakaladığı hamam böceklerini arıların da, oryantal arıların da parçalayıp götürdüğünü gördüm. Ama bu çok nadiren gerçekleşen bir olay ve güneşte ise, yani binaların gölgesinde değil de e, güneşte buldukları zaman arılar da geliyor, etçil arılar onları parçalayıp götürüyor. Ama çoğunlukla işi bitiren karıncalar oluyor. Karıncaların bu temizleme özellikleri çok iyi ama bunun yanında Eğer bahçenizde canlı falan besliyorsanız öyle küçük böcek gibi, onların kesinlikle öldürüleceğinden emin olun. Eğer bir kabın içindeyse, kendini savunamayacak durumdaysa, kaçamayacak durumdaysa kesinlikle öldürülecektir. Bakın daha önceki yıllarda ben gözlem yapmak için getirdiğim bazı örümcekler olmuştu. Bunlardan bir tane Pisaura, yani kreş örümceği dediğimiz bir örümcek vardı. Ağızlarında, ağız kısımlarında, yani baş kısımlarında dişiler yumurta kesesi taşırlar. Hayvanı diri diri yemişler. İçindeki yumurta kesesini de yemişler. Pisauralar çok sadık annelerdir. Kesinlikle ve kesinlikle yuvalarını, yumurtalarını terk etmezler. Ölümü pahasına ve bu anne de karıncalar tarafından diri diri yenmiş olarak buldum. Bunun dışında yine karıncalar tarafından işte güneşlensin diye bir akrep çıkarmıştım. Asya orman akrebi. Üstüne bir tane tül koymuştum. Herhangi dışarıdan müdahaleyi engellemek için, ama karıncalar aklıma hiç gelmedi. Tülün içinden geçmişler. Hayvanı yine lime lime parçaladıktan sonra taşımışlar. Sadece kıskacı kalmış. Kıskacı geçirememişler. Bir geldim, sadece kıskacı kalmış hayvanın. Diğer kısımlarını iki kıskaç, hatta iki kıskacı kalmış, diğer taraflarını parçalayıp götürmüşler. Çok üzülmüştüm. <laughs> Karıncaların işte bu özellikleri çok sayıda olmalarından kaynaklanan aşırı derecede büyük bir koloni kurmuşlardı bahçede. Çünkü hiçbir şekilde ilaç atmıyorum. O karıncaları da ben getirmiştim bahçeye gerçi. Bir borunun içinde buldum yuvalarını. Komple yuvayı aldım. Bahçeme getirdim. Bahçede bir kabın içinde incelemek için bunları koydum. Kraliçesi falan hepsi hazır koloni. Binlerce karıncadan oluşan bir koloniyi toplu halde getirmiştim. Borunun içinde çünkü yuva yapmışlar. Boruyu aldığımda hepsi içinde kaldı. Birkaç tane döküldü dışarı. Onları getirmiştim. Bir gecede kabın içerisinden kocaman bir akvaryumun içine koydum. Bir gecede küçücük bir delikten koloniyi taşımışlar. Ondan sonra bizim ve komşunun bahçesinde otobanlar oluşturdular. Ne varsa bahçede yiyorlar. Evet, gelelim e, hamam böceğimize. Bakın camda maytlar dolaşıyor. Camda bu beyaz beyaz dolaşanlar benim izleyicilerim bilirler. Bunların çok detaylı makro çekimlerini de yaptık. Mayt arkadaşlar bunlar. Maytlar ama bu kadar hızlı hareket edemezler. Dediğim gibi sekiz kat hızlandırılmış bir video bu.
Yumurta kozasını çok net olarak görüyoruz. dört K çekim. Çok net olarak yumurta kozasını görüyoruz. Bazen sorular geliyor bana, bunun tek bir yumurta zannediyorlar. Hayır, bunun içerisinde yüzlerce yumurta var. Bu kozanın içerisinde yüzlerce yumurta var. Bakın iki tane koza var. İki koza yapmış, bu iki yumurta değil. İki ayrı koza. Ste-, steatodalar yani yalan, yalancı karadullar birden fazla yumurta kesesi oluşturabiliyor. Yerde gördüğünüz parçalar un kurdunun parçaları ama arkada blue olarak görünenler iki tane erkek yedi bu. <laughs> Hanımefendi iki tane erkeği yedi. E şimdi şöyle bir şey var, karadullar veya yalancı karadullar, steatodalar eşlerini yiyorlar. Ne kadar kötü hayvanlar gibi bir imaj var. Hayır, eşleri kaçmıyor. Bakın bu yaklaşık yedi sekiz santimetre yüksekliğinde bir kap ve ağzı açık. İstediği zaman, istediği zaman tamam dişi yumurtaları var, kaçmıyor. Bunu anlayabiliyorum. Ama erkek yenileceğini bile bile kaçmıyor. Yani eşi erkeği yiyor muhabbeti bence doğru değil. Erkek kendini feda ediyor. Erkek kendini feda ediyor. Çünkü yavruların beslenmesi için annenin güçlü olması gerekiyor. İşte kendini yedirerek dişisine bir nevi yavruların bakımında destek olmuş oluyor gibi düşünebiliriz. En azından ben böyle düşünüyorum. Bu bana daha mantıklı geliyor. Yoksa kaçmak istese çok rahatlıkla kaçar diyoruz. <laughs> Kaçmıyor. Evet, şimdi kelebek. Bakın. Hamam böceği tamamen ölmüş durumda. Artık hiçbir uzvu e, kımıldamıyor. Son birkaç seyirme var. Çünkü iç organları artık sıvılaştı ve örümcek tarafından emiliyor. Yine hızlandıralım or- oradan da. E, ben bu kelebeği yemeyeceğini bildiğim için geceyi dışarıda geçirmekten daha güvenli olarak buraya koydum. Ve denemek istedim. Daha önce Argopelerin, Agalenaların buna dokunmadığını, bu kelebeği hatta ağzıyla taşı, taşıyıp yuvanın dışına bıraktıklarını biliyorum. Steatodalar ne yapacak? Bakın tamamen duyarsız. Halbuki, halbuki orada herhangi bir titreşim bu örümceği çılgına çevirir ve saldırır. Ama nasıl bir bilgiyse bu, Canlıdan canlıya gidiyor ve bu kelebeğin zehirli olduğunu biliyor ve dokunmuyor. Bu videonun dışında ben saatlerce izledim ve bu kele-, kelebeği ondan sonra aldım. Ertesi gün gündüz gece çekimi bu. Dışarıya saldım. Zaten şu anda çıkmıştı. Evet.